TikTok'ta bizim gruptaki kızlar dışında en sevdiğin kız kim?
Niye elini böyle yaptın? Kızı söyleyeceğim diye mi?
<laughs> Yok kanka.
Ha tamam söylüyorum.
Söyle söyle. <laughs> Bakın Berke'ye vallahi bir şey demiyorum.
TikTok'ta
Söyle söyle.
kim var ki ya?
Ben söyleyeceğin isim çok bariz belli yani bugünden sonra.
Derken.
Kral bir hareket yapan biri yok mu bugün? Yok şaka yapıyorum, istediğini söyle hadi.
Beğendin mi? Ya.
Hayır aşkım benim. Böyle başarılı bulduğun.
Ha. Yok ya. Ceren Yıldız.
Evet. Konuşmasam da Ceren, Ezgi. Bence de başarılılar.
Evet, Ezgi abla Ceren. Ezgi abla Ceren.
Madem doğruluk doğruluksa doğruluk yani.
Bir de Ece'yi de seviyorum.
Ece zaten kral.